Şimdi hocam düşme hattıyla arasında altı puan kaldı. Galatasaray'da alarm zilleri çalıyor mu? Biraz konuşalım. Hedef tabii ki maçta altı puan. dört gün içinde Kasımpaşa'ya, Kasımpaşa ile oynayacak. Ardından çok kritik bir Trabzonspor mücadelesi var. Torrent oyuncularını uyarmış. Biz buraya yakışmayacak bir yerdeyiz. Herkes üzerine düşeni yapsın demiş. Beklenti ne?
Şimdi e, hoca için çok kolay bir değil. Neden değil? E, takımı kurmuyorsunuz, etmiyorsunuz ama e, sezon başında da biraz zirveye çıkanlar hepsi teker teker aşağı inmeye başladı. Onları tekrardan toparlamak, çok genç bir kadroya sahipler. E, yaş ortalamana bakıyorsunuz Galatasaray. Ben bildiğim böyle böyle bu tarzda e, bir takımla e, olmadı. Hoca da hiç çalışmadı. E, onun da sıkıntıları var. Hocanın kurduğu ve bu hocanın kurduğu kadro, yani Fatih Terim'in kurduğu, Sayın Fatih Terim'in kurduğu kadro. Ve buradan başarıyı yakalayamadılar. Hep Avrupa diyorlar ya, Avrupa'da işte siz beklediniz ettiniz o vakit bu kadroyla burada da oynasınız. Belki buralara düşmeyecekti. Ya gidecekler deniliyor, gelecekler deniliyor. <laughs> Bir sürü sıkıntılar var. Yönetim içinde sıkıntılar, para yok deniliyor.
Evet.
Başkan alamayız diye söyleniliyor. Bilemiyoruz yani şimdi Galatasaray'da neler bırakıyor. Şimdi bizim bıraktığımız Galatasaray ortada yok. Ee, Sayın Abdurrahim Albayrak söylemiş, güzel de e, yani o vakitler farklı oyuncular vardı. Yapılanma dendi, yapılanmaya gidiyoruz denildi.
Hı hı.
Fakat yapılanmanın buralarda anlatılmaya çalışılıyor. Yani bu şekilde olmayacağı belliydi ve maalesef de o çıktı. Şimdi Kasımpaşa bir ivme yakalamış. Ee, İçeride dışarıda maç kazanan bir konuma gelmiş ve e, fizik gücü üstün olarak oynuyorlar. Şu anda dikkat edersek Galatasaray ligimizde, Süper Lig'de fizik gücünün en alt sıralarda olan takımların başında geliyor. Yani orada bir e, sıkıntınız e, var. E, toparlayamadılar yani bu kadar bugün bugünden de yarına toparlanacak gibi değil. İşte en son Hatay maçında biraz da tabii oyunu okumaklar da e, faydalı gelecek. E, işte sol tarafınızın aksadığını, bütün atakların oradan geldiğini, bilhassa ikinci devre oraya bir reaksiyon gösteremediniz. E, orta sahanız zaten sezon başından beri yok. Yani olmayan bir orta sahadan bahsediyoruz. Sizin on biriniz yoksa e, öbür taraflarda da bir sıkıntı yaşıyor. Bak tek forvete kaldınız, tek santrafor var. Halil'i hep konuşmaya çalışıyorum burada. Herkes yerini dibine sokuyor çocuğu ama santrafor değil Halil. Niye Halil'i santrafor yapmak mecburiyetinde bırakıyorsunuz? Hani koskocaman Galatasaray'ın sezon planlamasında santraforları varken santraforsuz kaldı. E orta sahanız yokken orta sahaya takviye yapmadınız. Gittiniz Aset Sav mıdır nedir nasıl birisiyse nereden buldunuz? Tombala'dan mı çıkardınız, transfer ettiniz? Hani e, hı hı. Kimler bunları e, Galatasaray'a getiriyorlar? Bundan evvel geçen sezonda işte bir menajerin getirdiği bir oyuncu vardı. Ona da para verdiniz. Hiç sahalarda göremedik onları. Son dönemlerde Galatasaray'da bu olayları çok yaşıyoruz. Ee, Tabii taraftar olsun, e, genel bütün hepimiz yorumcular da Galatasaray'ın ne tarzda santraforlarla e, mücadeleler ettiğini, orta sahaların ne dirençli orta sahaları olduğunu, fizik üstünlüğü olarak da müdafaa, tamam şu elinizdeki müdafaa Türkiye liglerinde tamam da ama orta sahanız olmayınca da onlar da dağılıyorlar.
Hı hı.
Ve bütün hücumlarda hep ikisi kalıyor. Kim oynuyorsanız stoper hattında ve bu sefer de sola giderken göbeğiniz boş kalıyor. Sağa giderken gene göbek boş kalıyor. Bir türlü oyun prensiplerinde de sıkıntılar var. E şimdi Perşembe yarın Kasımpaşa, Pazar günü Trabzonspor. Kasımpaşa ivmeyi kazanmış ama çok zirvede olan bir Trabzonspor var. Oyun olarak da, futbolcu potansiyeli olarak da. Burada takım bu.
Hı hı.
Takımı buradan e, farklı bir şeylerin çıkması çok zor. Burada bütün iş kime düşüyor biliyor musun Çiğdem?
Kime?
Taraftara. Taraftar takımın arkasında olacak. Galatasaray buradan düştüğü bu e, durumdan çıkıyor. Ne yazık ki biz Galatasaray neler, neler için konuşuyor. Düşmeye mi gidiyor? Oraya mı gidiyor? E, transfer nasıl yapacaksınız? Sayın Başkan Fatih Hoca ne dedi? Yapamayız dedi. Para yok dedi. E, satılacak oyuncular var mı? Gidecek oyuncular var mı? Kim alıyor bunları? Nasıl gidecek? Hepsi muamma. Yani şurada göze şükretmene bak, on dokuz oldu. Ocağın on dokuzu transfer yakında bitecek.
Şimdi transferlere gireceğiz. Eski yöneticilerden Abdullah, e, Abdullah Rahim Albayrak'ın e, bir ifadesi var.
Albayrak.
Şöyle söylüyor. Bizim bıraktığımız Galatasaray maalesef ortada yok. Yani yönetimi de eleştirmek istemiyorum dedi. Burak Başkan bir şeyler yapmak istiyor. Elinden geldiği kadar çabalıyor ama bir şeyler eksik. Destek olunması gerekiyor diyor. Yani neler eksik size göre? Yani somut şekilde ortaya koyarsak hocam.
Yani şimdi sizin bıraktığınız, benim bıraktığım, onun bıraktığından bir çıkacağız.
Hı hı.
O gitmiş.
Evet.
Yapılan sezon başındaki yanlış transferler. Yanlış transferden ziyade yanlış yapılanma. Tamam ya al, alın siz bu kadar genç oyuncuyu ama gidin de atıyorum bir Hamçik gibi bir oyuncu getirin oraya. Elli'ni getirin sezon başında. Ee, ne bileyim Josef de Souza gibi bir oyuncu getirin. Onlar yok. Orta sahada toparlayamadığınız için oyunu e, çok kötü gözüküyorsunuz. E, diğer oyuncularda, gelen oyuncularda, yeni gelen oyuncularda e, geldikleri yerlerdeki veyahut da başladıkları zaman gösterdikleri performansın altına gitmeye başlayınca, çünkü e, transferler, ben burayı anlatma, şunu anlatmaya çalıştım. Gelen genç oyuncuların üzerine katabilecek misiniz? Siz onları daha yukarı taşıyabilecek misiniz? Bulundukları performanslardan daha yukarı taşınmaları lazım. O da olmayınca ve geriye gittiler hepsi. E kimse dikkat et ya. Kimse güler, gülmüyor sahada. Mücadelede sıkıntınız var. Ha gol yiyeceğiz, ha hata yapacağız. E, bu tarza gidiyorlar. Bu girdaba girdiğiniz zaman ismi takımın ne olursa olsun, bilhassa böyle de e, yaş ortalaması çok aşağılarda olan bir takımın toparlanması zor olacak.
Hı hı.
Burada Tekrar söylüyorum, yani evinde oynayacağı maçlarda taraftar desteği çok önemli.
Peki.
Bu takıma destek vermek lazım.
Şimdi o zaman manşetlere de şöyle bir bakalım. Sonra da puan tablosu üzerinden de sohbet ederiz. Yani transferden bahsedilmiş, Diawara yine gündeme geldi. Bir ara çok konuşmuştuk hatırlarsanız sezon başında da bir kez daha gündemde.
Evet.
Ön libero için adaylardan bir tanesi.
Kadro dışı kalan bir oyuncu değil mi Roma'da?
Sanırım evet. sekiz numara için geri sayım var. Ya Gedson ya Barkley olacakmış. Barkley ismini yeni duyduk. E, Torrent'in isteğiyle aslında o listeye giren isimlerden bir tanesi. Şöyle bakalım. Sabah gazetesi de e, Abdurrahim Albayrak'ın demin konuştuğumuz sözlerini e, başlığına taşımış. Bizim bıraktığımız Galatasaray ortada yok diyor. Mehmet Özcan'ın derlediği bir haberdi. E, Milliyet gazetesi de Campos danışman oluyor demiş. Nevzat Dindar'ın haberi bu da. Biraz konuşalım ama son bir başlık daha göreceğiz Takvim gazetesinden. O da Campos geliyor diyor. Dünya ünlü futbol adamı. E, sportif direktörlük teklifini kabul etmezse sezon sonuna kadar hocam danışmanlık yapacakmış.
Şimdi şuradan yola çıkalım.
Tamam.
Eğer bu üç oyuncudan benim fikrimi alınırsa, ben kendi şahsi fikrimi söylüyorum, Gedson'u tercih ederim.
Evet.
Barkley, pardon, e, Barkley'i tercih ederim.
Hı hı.
Gedson değil. Gedson da nereden baksa yedi aydan beri top oynamıyor. E, burası rehabilite yeri değil. Burası staj yeri de değil bu takımlar. Dünyanın hiçbirinde üst düzey takımlar ve hiçbir takımda da aynı şekilde stajyer yerleri değil. Bir iki tane atarsınız içeri, oynar onlar. Ama bu tarzda yok. Onu da hep buralarda anlatmaya çalıştık. Ajax'ın haricinde dünyada yapan takıma ki Ajax'ta da otuz yaşında, otuz iki yaşında, yirmi sekiz yaşında oyuncular var oynayanlar. E ben Gedson'dan ziyade Barkley'i alırlarsa daha farklı bir şey olur diye düşünüyorum. Campos, danışman, e, demek ki Galatasaray'da, e, Galatasaray camiası veyahut da genelinde eski oyuncular da dahil buna, eski hocalar da çalışanlar da dahil. Demek ki e, konuyu bilen, işi götürebilecek, e, oralarda bu danışmanlığı yapacak kimse yok ki yurt dışından tercih ediyorlar. Aynısını Fenerbahçe danışman değil de sportif direktör olarak getirdi ama yaşadıkları sıkıntıları gördüler ve orayı bıraktılar. Bilemiyorum doğru bir tercih mi olur. Demek ki Türkiye'de bu işi yapacak kimse yok. Futbolu bilen kimse yok.
Evet.
Danışmanlığı da yapacak kimse yok. Yurt dışından getiriyorsunuz. Kendilerinin bileceği bir iş.
O zaman bir de haftanın programına bakalım.
Bakalım.
Sonra hızlıca da puan tablosu üzerinden sohbet edelim, vedalaşacağız. Ee, geliyor. Şöyle haftanın programını değerlendirelim. Konuştuk ee, diğer maçları. Karagümrük Beşiktaş maçı üzerinden gittik. Kayseri Başakşehir maçı var. Antep Malatya maçı da bugün. Rizespor, Antalyaspor, Göztepe, Sivas, Fenerbahçe, Altay, Trabzonspor, Giresunspor. Nasıl bir gün bekliyorsunuz hocam?
Burada bir kere en başta çıkalım. Kayseri Başakşehir maçı çok iyi bir maç olacağını ama tabii oralarda çok kar var. Saha durumu nedir, neyin nesidir bilemiyoruz. Çünkü Antep, Maraş, Kahramanmaraş, Kayseri falan yollar falan kapanmış. Çok fazla kar var. Ee, bilemiyoruz tabii saha zeminler ne. Tabii bu karın da olması futbolun iyi oynamasını da engelleyebilir ki öyle de olabilir. Yani bence en e, enteresan maç o. Öbür tarafta Fenerbahçe Altay'dan çıkalım önce yola. Fenerbahçe hoca yeni, e, İsmail Hoca bir maça çıktı, bir puanla döndü.
Hı hı. Evet.
Altay'da Mustafa Hoca bıraktı, e, şeyle Nobre ile devam ediyorlar. Fenerbahçe favori olarak gözüküyor ama kaleciyi bilmiyoruz yani. Hoca da kaleci bugün filan belli olur dedi. Hoca şeylerle, doktorlarla konuşup.
Hı hı.
E, Trabzon Giresun, ben Trabzon'u favori görüyorum. Yani hiç konuşmadan favori görüyorum. <clears throat> Göztepe Sivasspor.
Evet.
Göztepe için e, önemli bir maç ama Sivas'ta içeride dışarıda fark etmiyor. Onların bir oyun düzeni var.
Hı hı.
Rıza Hoca her gittiği takımda hep e, iyi bir e, oyun e, performansı çıkarıyor ve takımdan ne alabileceğini bilen bir hoca. Rize Antalya. Rize için enteresan bir maç. Antalya için de o şekilde tabii. Onlar da dibe gitmeye başladılar. Hani enteresan maçlar izleyeceğiz ama benim için bu yani per, e, çarşamba gününün maçı Kayseri e, Başakşehir maçı. Bir tarafta oynayan, yukarıya çıkan bir taraf.
Hı hı.
Kayserispor'da bu sezonki performansı, o dinamik oyunu, e, fizik üstünlüğü, yani hakikaten bir iyi bir takım olma yolundalar.
Evet. Peki o zaman puan tablosuna da hızlıca şöyle bir bakalım. Dengeler değişir mi hocam?
Yani ben çok fazla değişeceğini tahmin etmiyorum. Ee, burada Fenerbahçe biraz zorlarsa yukarıları zorlayacak. Ama e, Hatay'ın göstereceği Konya e, çok iyi bir performans gösteriyor.
Hı hı.
Fazla da takımla oynamıyorlar. Ceza ve sakatlı olmadığı müddetçe onlar da sahanın bütün genelini kullanan oyunculara sahipler.
Evet.
Ya burada fazla bir şey değişmeyecek.